Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dead Rails oynayacağız. Bu Dusty Trip'e çok benzeyen bir oyundur. Ama biraz daha farklılık vardır. Trenle çıkıyorsunuz yolculuğa. Birkaç kişiyle gidelim. İlk videomuz, ilk şey bu oyunun videosu olduğu için. Bir kişi kaldı gitsem bir şey de olmaz yani. Biliyorum oyunu biraz. Ama ilk defa oynuyorum. Ay, üç kişiymişiz. Şimdi Trading Post'a gideriz galiba. Evet. Küreğimiz var. Çuvalımız var. Bunu alıyoruz. Altın çubuğu satacağız galiba. Değerli. Sürükle. Koy. Aa, 50 dolar. İyi. Şimdi adam kendi de de oynamak istemedik. İstemedi. Şimdi buradan kömür alacağız. Alabildiğimiz kadar alalım. Al. Al. Ve al. Bunları çuval içine koyuyoruz. Galiba evet. Yakıt diyor. Aç. Yok aç. Mağazayı aç yapıyormuşuz. Şimdi bu aldığımız kömürleri şeye koyacağız. Şurada gazeteler de var. Onları da koyarız ama sonra. Şimdi başka bir şey yapacağız. Mağazayı aç. Koy koy koy. Koy. Bunu bırakalım. Kömürlerimizi alalım sürükle. Bunu buraya koyuyoruz. Yakıt için. Bunu da arkadaşımız koyuyor. Yolculuğumuza o zaman başlayalım. Hız. Çok çok. Yakıtımız var biraz. Şuradasın. Yine, dur, ev var. Ev var. Kürekle vuracağız. Dur. Cesedi yakıt. Al. Al seni. Seni sürükleyelim. Yakalım seni. Yak. Şimdi eve gideceğiz. O da öbür zombiyi koysun arkadaşımız. Şimdi bu evin içinde bulabildiklerimizi alacağız derken zombi varmış. Dur dur. Dur. Kış kış. Kış kış. Çuvalla şimdi alalım alabildiklerimizi. Al koy. Bardağa koy. Koy. Koy.
Tamam, aldık bir şeyler. Karşıda da iyi. Yılan ya. Seni de alalım. Şimdi bu aldıklarımızı yakıt olarak koyabileceğiz. Biraz kısa olacak ilk oyunda. Kaynak. Dur. İçkiymiş lan bu. Sürükle ha. Yak. Bırak. Kaynak. Bu kaynağı aç, sürükle. Hadi shift. Hadi git. Gidiyoruz. Biraz uzun olacak bence. Uzun olabilir. Düştü. Evet. Şimdi kürekleri çek. Kürekleri çek. Oğlum. Bir tane. Al. Bunun, oh çok vurdular, çok vurdular. Dur. Bakacağım arkadan. Ha, ikisi de ölmüş, ikisi de ölmüş. Mağaza, mağaza, mağaza. Vur vur. Vur sen ona. Ben de bunları alayım. Mağaza. Mağaza. Vur. Aa, senin canın çok azalmış. Dur. Bu da ölmüş. Bunu da alalım. 7 tane şey yok. Ben alırım bunu. Ha, sen alacaksın, tamam. Bana göstermek için yaptı sanırım. Bildiğim kadarıyla. Şimdi bunları da yakacağız. Ama sandalyeyi yakmayı düşünmüyorum. Koy. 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 Koy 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 koy. Sandalye neredesin bekar sen? Dur şimdi. Mağazadır. Bunu böyle koyacağız. Oturuluyor, evet. Artık yolculuğumuzu sandalyeyle devam edeceğiz. Allah, zombi uçtu, zombi uçtu. Koy koy koy, al al al. Al kaynak, dur kaynak. Kaynak, kaynak. Bırak bırak, sirkle. Sirkle sirkle. Sen nesin? Kaynak. Ben oturacağım. Ya ben oturacağım buna ya. Lütfen yakma bunu.
Ben bunu böyle koyayım. Oturdum mu? Dur. Kaynak. Şöyle oturacağım. Hadi koş. Hadi gidelim artık. Çok geride kaldık. Ama hep de ev geliyor bize. 1000 metre gitmişiz bile, yuh. Çok hızlı gidiyor bence bu tren. Öyle düşünüyorum. Allah! Kovboylar. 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 Ay! Ay ay öldüm ya. Neye çarptım ben orada? Ama çok fazla koybo varmış. Robux istiyor. Yok, veremem Robux. O videoluk bu kadar. Bu kadar. Eğer daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Maskeyi nereye taktım?